Evet arkadaşlar merhaba, 7'den 70'e eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle TYT Kimya'nın ilk bölümü olan kimya bilimini konuşacağız biraz. Kimya biliminde işte simyacıların üzerinde duracağız. Simyacıların düşüncesinin ve yaptıklarının üzerinde duracağız arkadaşlar. Bugün sınava yönelik, sınavda çıkabilecek şekilde, sınavda geçebilecek veyahut herhangi bir konunun içerisinde geçebilecek şekilde simyacılarla ilgili bilgilerimizi paylaşacağız. Arkadaşlar herhangi bir sorunuz olursa, ki sizinle soru da çözeceğiz biz. Soru çözdüğümüz bir videomuz da olacak konularla ilgili. Ama onun dışında herhangi bir sorunuz olursa bize yorum kısmına yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Sizlere gene görüntülü ya da yazılı olarak sorularınızı cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım isterseniz. Şimdi kimya bilimi dediğimiz zaman bizim kimya bilim olarak kimyadan öncesi bir bilgi geçiş noktası var. Bu da simyacılar. Simyacılar ve simya. Arkadaşlar kimyanın temeli simya değildir. Öncelikle buna dipnot düşelim. Bunu kimse karıştırmasın. Simya kimyadan çok farklıdır. Sadece kimya simyanın ilgilendiği bir husustur, bir bilim dalıdır. Simya ama sadece kimya ile alakalı değildir arkadaşlar. Fizikle, ekonomiyle, biyolojiyle, tıpla, astrolojiyle, yani birçok bilim dalına ilgili görüşler bildirmiştir simyacılar arkadaşlar. Ve simya bir bilim dalı da değildir arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz, tamam mı? Simya ile ilgili iki önemli husus. Simya kimyanın temeli değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın, kimyanın asırlar öncesi hali değildir simya. Simya sadece birçok bilim dalıyla ilgili görüş belirten bir görüş sistemidir diyelim yani. Çünkü bir bilim dalı değildir, görüş sistemidir daha çok. Evet, simyaya baktığımız zaman arkadaşlar, peki simyanın kimyaya bakan yönüyle temelde ne var sorusunu sorduğumuz zaman ne var temelde arkadaşlar? Değersiz maddeleri altına çevirme çabası ve bir de ölümsüzlüğü keşfetme çabası. Bu iki çaba. Şimdi bu iki çabadan bahsedeceğiz. Biz öncelikle şundan bahsedelim. Diyelim ki neden simya bilim dalı değildir arkadaşlar? Enfes bir soru. Simyanın bilim dalı olmadığını kanıtlayan hususlar nelerdir? Mesela şöyle dönüp baktığınızda en temel iki husus ve sonra ondan çıkmış olan iki husus var. Birinci husus, arayışları bilimsel değil ruhanidir. Bu ne demek? Arkadaşlar bilimsel araştırmalara baktığınız zaman sebep sonuç ilişkisi içerisinde araştırmalarınızı yaparsınız. Yani bir şeyleri sürekli daha dikkatli Bakış açınızda bir sonuca ulaşma, bir sebebin oluşması, bu sistematiğin içerisinde yaparsınız. Ama simyada böyle bir sistematik yoktu. Hani ruhani bazı şeyleri işte ne bileyim flogiston denilen bir sistemleri vardı mesela. Bunu da ilerleyen zamanlarda anlatacağız size. Ne bileyim yandığı zaman maddenin işte ruhunun çıktığı düşünülmesi gibi birçok husus var. Bir kere bu simyayı bir bilim dalı olmaktan çıkartıyor. İkincisi de arkadaşlar simyada sistematik bir bilgi birikimi yok. Bak şimdi sistematik bilgi birikimi olmayınca ne oluyor? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Yıllar önce işte birisi kaldırmış neyi? Sülfürik asiti bulmuş. Siz o sülfürik asitin içeriğinin nasıl olduğunu biliyorsunuzdur. Sonra o sülfürik asiti kendi yapmış olduğunuz bir deneyde kullanabiliyorsunuz. Ama zaten onunla ilgili bir bilginiz var değil mi? Siz tekrardan sülfürik asiti keşfetmeye çalışmazsınız. Veya tekrardan ne kadar sülfatla ne kadar hidrojeni bir araya getirirsem işte sülfürik asiti oluştururum düşüncesine kapılmazsınız değil mi? Çünkü biliyorsunuzdur zaten. Çünkü elinizde bir bilgi birikimi var. Ama simyada böyle bir bilgi birikimi olmadığı için sürekli deneme yanılma yöntemleri kullanılıyor. Sürekli deneme yanılma yolları var ve teorik temelleri yok. Yani teoride temelde bir teorik bilgileri, bir şeyleri yok. Sadece deniyorlar, yapıyorlar mı oluyor. O oldu, bu sefer oldu, bu sefer tuttu diyorlar ve o şekilde gerçekleştiriyorlar. Bu yüzden de arkadaşlar simya bir bilim dalı değildir. Ama baktığınızda simyacılar zaten böyle sürekli karışımlar, alaşımlar yaptıkları için, sürekli bir şeyler sentezlediği, oluşturmaya çalıştıkları için arkadaşlar genellikle bu insanlara büyücü, kahin ya da filozof deniliyordu. Ama normalde simya ile uğraşan kişilere simyacı ya da alşimist denir arkadaşlar. Alşimist. Şimdi bakın simyacı isminin aklınızda kalması kolay artık. Simya kelimesini herkes aşağı yukarı kulak dolunca biliyor yani. Ama alşimisti nasıl aklınızda tutabilirsiniz? Şöyle arkadaşlar, şöyle düşünün. Simyacılar alaşımlarla çok uğraşıyor. Oradan aklınızda kalsın. Alşimist. Yani sadece sesten bir böyle kulak tınısı kalması için söylüyorum bunu. Alşimist, alaşım. Tamam mı? Orada bir kulak tınısı kalsın. Şimdi simyacıların dedik amaçları neydi? Daha doğrusu simyanın kimya ile ilgili amaçları neydi diyelim. Kimyaya yönelik amaçları neydi? Birincisi arkadaşlar felsefe taşını bulmak. Felsefe taşı ne işe yarayacaktı? Bu öyle bir taş ki değersiz hangi metale dokundurursak altına çevirecekti. Bakın böyle bir hayal. Sonra bu felsefe taşı her şeyi altına çevirecek. Bu felsefe taşını hatırlarsınız. Nerede geçiyor? Harry Potter'ın birinci bölümü müydü? Yoksa ikinci bölümü müydü? Birinci bölümüydü galiba arkadaşlar. Harry Potter'ın birinci bölümünde geçiyordu felsefe taşı. Cebinden çıkıyordu Harry Potter'ın. Bunlar da ceplerinden bir felsefe taşı çıkarmayı düşünüyorlardı herhalde. Ve Metalleri altına çevirme planları oldu. Tamam dediler, biz metali altına çevirdik, okey, bunu yaptık, başardık. Sonra ölünce ne olacak dediler. O zaman dediler ölmeyelim. Hiç ölmeyelim. Peki ne yapacağız? Ölümsüzlük iksirini, yani ab hayat suyunu bulalım dediler. Ve bu iki husus üzerinde simyanın kimyaya bakan tarafı oluşmaya başladı. Şimdi peki bu iki hususa, daha doğrusu bu iki hedefe giderken tabii ki geliştirdikleri bazı hususlar oldu. Geliştirdikleri ve kimyaya kattıkları, kimyaya aktardıkları bazı güzellikler oldu. Şimdi boş geçmeyelim bunları da. O simyaya durmadan bilim değildir, bilim değildir diyoruz. Çok saçma amaçlar da olduğunu söylüyoruz. Ama arkadaşlar dönemin şartlarına göre çok saçma amaçlar. Ama baktığınızda simyanın kimyaya ciddi bir katkısı da oldu. Bu amaçlara, hedeflere ulaşmak için yaptıkları birçok şey oldu. Mesela barutu simyacılar üretti arkadaşlar. Kimyacılar değil. Mürekkebi simyacılar üretti. Kimyacılar değil. Sabunu, yani sabunun içinde kostik dediğimiz sodyum hidroksit maddesi vardır arkadaşlar. Bunu simyacılar üretti. Seramiği simyacılar, camı simyacılar üretti. Bakın bunlar gerçekten önemli şeyler. Mesela esans, koku, çiçekleri özütleyerek arkadaşlar kokularını çıkarttılar simyacılar. Hani onun dışında boyar madde ürettiler. Boyar madde üretmelerinin de şöyle bir hususu var arkadaşlar. Boyar madde üretme meselesi de bu hani felsefe taşı olacaktı da metalleri, işte değersiz metalleri altına çevirecekti ya, altına gümüşe. Onlar da dediler ki biz baktık felsefe taşını bulamıyoruz. Bari sarı boyaya boyayalım. Hani sarı boyayla boyadıktan sonra altına döndü diyelim dediler. Ve zaten özellikle de sarı boya olmak üzere birçok boyar maddeyi de keşfettiler böylelikle arkadaşlar. Bir diğeri ki en önemlisi, simyanın kimyaya kattığı en önemli ürünlerden birisi nedir o arkadaşlar? Alaşımlar. Bakın alaşımlar çok önemli. Simyanın kimyaya kattığı alaşımlar bizler için çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Evet. Peki simyacılar bunları buldular. Okey, bunları yaptılar. Tamam, teorik olarak tam bir bilgileri yoktu. İşte tamam, bir bilgi birikimleri, bilgi havuzları da yoktu. Ama simyacılar kullandıkları yöntemler nelerdi bunları yaparken? Ne yöntemler? Fırınlama yöntemi kullandılar arkadaşlar. İşte esanslarda dediğimiz gibi özütleme, ekstraksiyon yöntemi kullandılar. Yakma ki camın oluşmasında biliyorsunuz yakma yöntemi kullandılar. Kristallendirme kullanıldı. Süzme kullanıldı arkadaşlar. Mayalama kullanıldı. Ve en önemlilerinden biri de imbik, yani damıtma sistemini kullandılar arkadaşlar. Bunu Zaten ayrıyeten göreceğiz. Ama bu yöntemleri mesela simyacıların kullandığı yöntemler dediklerinde işte fırın mesela size süzmeyle ilgili diyelim ki ne gelebilir? Makinesiz herhangi bir süzme yöntemi. Şöyle söyleyeyim, mesela savurma bir süzme yöntemidir arkadaşlar, savurma. İşte ne bileyim bir işte eleme süzme yöntemidir. Ama mesela şey de bir süzme yöntemidir. Santrifüjleme. Bu da bir süzme yöntemidir arkadaşlar ama makine gerekmektedir. O dönemde de makine olmayacağı için makineli süzme yöntemlerini kesinlikle göz ardı ediyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece bu daha makine olarak, daha teknik olarak daha düşük seviyedeki süzmelerden bahsediyoruz. Tamam mı? Bunlarla ilgili de böyle püf noktalar olmalı. Damıtma imbik yöntemiyle ilgili de arkadaşlar size bu yöntemi kullanan kişiyle bu yöntemi yapan, yani ilk üreten kişiyi söyleyeceğim. Bunlar da önemli hususlar olabilir. İmbik ve yani damıtma yöntemi dediğimiz gibi. Peki simyacılar bu yöntemleri kullandılar. Peki hangi maddeleri kullandılar arkadaşlar? Bakın çoğu maddeyi ilaç olarak işte kil, şap, kükürt gibi ilaç olarak, göz taşı ilaç olarak kullandılar. Onun harici mesela İzmir taşı, boyamada kullandıkları İzmir taşı var. Onun haricinde tuz arkadaşlar. Tuz o dönemin en önemli kullanılan maddelerinden biriydi. Diyeceksiniz ki ya nasıl yani tuzdur yani ne ki yani tuz. Yani her markete gidiyorsun şimdi alıp çıkıyorsun değil mi? Çok basit bir şey geliyor ama arkadaşlar o dönem için can kurtaran da tuz. Yani bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Can kurtaran nasıl can kurtaran? Bakın tuzun önemi şöyle geliyor. Bir zaten gıdalarda hani tat için kullanılırdı. Bu zaten şu anda günümüzde de yaptığımız. İki arkadaşlar yaraları temizlemek ve yaraların daha çabuk kaynamasında kullanılan. Hani yaraya tuz basma meselesi vardır ya. Evet, yaralara tuz basarak yarayı toparlıyorlardı. Üçüncüsü de arkadaşlar ki hayati önem taşıyan meselelerden birisi de arkadaşlar gıda meselesi. O zamanlar buzdolabı, derin dondurucular falan olmadığı için arkadaşlar tuzu ne olarak kullanılırdı? Gıdalarını saklayabilmek. Mesela şöyle düşünün. Ava gidiyorsunuz ki avlanmak çok zor. Yapmış oldukları işte avcılık aletleri zaten zorluklarla yaptıkları aletler ve bu aletlerle kullanıyorlar, işte avlıyorlar. Diyelim ki bir geyik getirdiler, avladılar. Bir aile geyiğin sadece bir bacağını yiyebildi. Geri kalanı çöp. Hayır, öyle olmaması gerekiyor. Çünkü gerçekten avlanmak çok zor bir şey. Ve ne yapıyorlar arkadaşlar? Geyiğin geri kalan kısmını, etini, her şeyini tuzluyorlar arkadaşlar. Ya toprağın altına ya ağaç kovuğuna koyarak onu saklıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden tuzun böyle bir önemi var. Bunu da unutmuyoruz. Eski zamanlara dair. Şimdi arkadaşlar bu simyacıların kullandığı yöntemler, kullandığı maddeler, simyacıların ürettiği bir kısım maddelerin üzerinde konuştuk sizinle. Nedir? Baruttur, sabundur, camdır, esanstır, işte mürekkeptir, seramiktir, boyar maddelerdir ve alaşımlar.
Bunları simyacılar ürettiler, aktardılar kimyaya. Sonra yöntemlerini anlattık, bahsettik ve kullandıkları maddelerden de bahsettik. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğiz. Bir dahaki videomuzda bu simyacılar, yani o dönemdeki simyacılar üzerine olacak. Şimdi bu video ile ilgili arkadaşlar püf noktaları, şunları bunları söyledik. Bu okey. Ama sizden istediğimiz, istirham ettiğimiz bir şey. Eğer sorular varsa bize muhakkak yorumlarda sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar o soruları cevaplamaya çalışacağız. Ki sizinle her bölümle ilgili de soru cevap şeklinde çözümlemeler yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Muhakkak videomuzu beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmazsanız, ha bir de bildirim zilini açın. Hani orada bir zil var ya, onu açın. Onu da açın ki her gönderdiğimiz videoda siz de farkındalığınız olsun. Dinleyin, size kattığı şeyleri görün ve sonrasında da arkadaşlar beraber sorularımızın üzerinde görüş birliğine varalım, konuşalım, muhabbet edelim. Yorumlarda da kesinlikle sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. 7'den 70'e eğitim kanalından hepinize kocaman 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 kocaman.